Nezahat Yıldırım, evet, tamam, yeniden yazdı.
NUROL G Y O'da e, bilanço e, iki yüz altmış milyon bir kar gelmişti. Ama genel olarak e, G Y O'larla ilgili bir şey söyleyeyim. E, bu yıl on iki aylık bilançolarda inanılmaz karlar görme ihtimalimiz yüksek. Burada yeniden değerleme e, farklarının çok yüksek, enflasyondan dolayı çok yüksek çıkacağı bir e, dönem göreceğiz. E, o yüzden e, şirket e, karlılıkları on iki aylıkta e, çok iyi gelecek birçok şirketin ve e, bu dönemde mesela Aralık ayı, Ocak ayı e, gayrimenkullerin e, ön plana çıkabileceği aylardan bir tanesi olma ihtimali yüksek. Burada da önemli olan doğru gayrimenkulü e, yakalayıp e, bunun e, peşinden gitmek. E, Nurol gayrimenkule baktığımızda aslında e, çok böyle e, diğer gayrimenkullerle kıyasladığımızda e, ucuz değil ama hisse senedinin e, şu anda dipten dönüyor olması e, hisse senedinde yukarı yönlü bir ivmeyi arttırabilir. E, özellikle iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıktıktan sonra şu anda yeni bir yükseliş trendi başlamış durumda hisse senedinde. E, burada da dikkat edeceğimiz nokta bugünkü gördüğü en yüksek nokta aslında yarından sonra en önemli bizim direnç noktamız haline geliyor. E, bu direnç seviyesi, yani e, kabaca söylüyorum e, sekiz, yetmiş, yetmiş dört seviyeleri. E, bu seviye aşıldığı takdirde on, e, on bir seviyeleri kısa vadede çok hızlı bir şekilde e, görülebilir. E, destek olarak da sekiz seviyesini görüyorum. sekiz seviyesinin de altına e, gelmediği sürece buradaki yataylaşmalar yukarı yönlü yükselişin bir altyapısı şeklinde algılanabilir. Yarın çok önemli bu hisse açısından. O yüzden.
Peki. ODAŞ çok sorulmuş.